Bu bizim sürece ana muhalefet partisi olarak katkı sağlamamızı, geleceğin iktidar partisi olarak gerekli hazırlıkları yaparken ihtiyaç duyduğumuz verileri elde etmemizi ve en önemlisi yerel yönetimlerin bu konuda hiç eksik kalmadan bir şeyler yapmasının önünde büyük bir engel. Bunun için Türkiye'deki iki bin on bir nüfus ve konut araştırmasından beri engelli bireylerin il bazındaki dağılımını tahmin eden araştırmalar elimizde yok maalesef. Engelli ve Yaşlı Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından yayınlanan Engelli ve Yaşlı İstatistik Bülteni'ne göre dört milyon sekiz yüz seksen iki bin kişi engelli olarak kayıtlarda. TÜİK'in otuz bir Aralık iki bin yirmi bir, üç yıl önceki, dört yıl önceki raporuna göre bu sayı beş milyon dört yüz seksen bir bindi. Bu konunun yakın takipçisi S T K'lar ve sizlerden duyduğumuz değerlendirmeler ise rakamın on milyona yakın olduğunu söylüyor. Böyle olunca da eldeki verilerdeki bu uçurum meselenin ya büyük bir ciddiyetten uzak takip edildiğini ya da kasıtlı olarak bu verilerin birileri tarafından gizlendiğini düşünüyor. Güçlü bir bütçesi olan icracı bir Engelliler Bakanlığı kurmayı, engellilerin bağımsız bireyler olduğunu, yardım değil hak talep ettiklerini bilerek adımlar atmamız gerektiğinin farkındayız. Engellilerin eğitimden istihdama kadar tüm haklara erişimde önlerine konulan engelleri hep birlikte kaldıracağız. Engelli haklarından yararlanmak için Dünya Sağlık Örgütü kriterlerine aykırı olarak en az yüzde kırklık vücut fonksiyon kaybına sahip olma koşulunu derhal kaldıracağız. Engellilerin kamu ücretlerinden ücretsiz ya da indirimli yararlanmalarına dayanan bugünkü sosyal destek sistemi yerine onların engelli olmalarından kaynaklanan ilave masraflarını karşılamaya yönelik olarak aylık engelli ödeneğini sistemine geçeceğiz. Engelli maaşını net asgari ücrete çıkaracağız. Engelli ve yaşlısına bakan çocukluk, çoğunlukla sosyal güvenceden yoksun kadınlardan oluşan vatandaşlarımıza ödenen evde bakım parasını da net asgari ücret düzeyine çıkaracağız. Engelliler haftasında özenmek üzere her yıl seyyanen bir net asgari ücret tutarında engelli bireylere hem de evde bakım yardıma muhtaç olanlara birer maaş ödeme yapacağız. Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olacak ve engelli bireylerin engellerini ortadan kaldıracak. Sizlerin ve seksen altı milyon vatandaşımızın önüne konulan tüm engelleri ayrımsız eşit vatandaşlar olarak hep birlikte aşacağız.